Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz on birinci videoya geldik. Sayfa iki yüz seksen üçten devam ediyoruz. Gençler ne yaptık? Mutlak değeri bitirdik. Mutlak değerle ilgili sorularımızı çözdük. Çok iyi anladık. Sırada ne var? Üslü sayılar var. Üslü sayıları da göreceğiz ve zaten üslü sayıları çok az böyle, e, şeyini görmüştük. Ne demek olduğunu görmüştük daha öncesinde. Şimdi üslü sayıların bazı özellikleri var, bazı durumları var. Onları inceleyeceğiz. Aslında bol bol da örnek çözeceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi bana diyor ki A bir gerçel sayı, N de pozitif tam sayı olmak üzere n tane A'nın çarpımına ben burada A üzeri n yani üslü kuvveti diyorum. Şimdi hocam ben daha önce sana göstermiştim. A dediğim kısım tabandı. N dediğim kısım üs yani kuvvetti. N tane A'yı tek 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 çarptığın sayılara üslü sayılar diyeceğim. Bunu çok güzel bir şekilde daha önce öğrenmiştik. Şimdi hemen bakıyorum. Bana diyor ki üç, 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 üç. dört tane üçün çarpımından bahsettiği için üçü yazdım. dört defa çarptığım için üç üzeri dört demiş oldum. Şimdi ikiye baktığım zaman altı, altı ve altıyı çarpmamı istiyor. Kaç defa çarpmamı istiyor? üç defa çarpmamı istiyor. O yüzden altı üzeri üç diyeceğim. Şimdi buraya baktığım zaman üçüncüde iki bölü üç diyor. iki bölü üçün kaç tane çarpmamı istiyor? bir, iki, üç defa çarpmamı istiyor. O yüzden ne yaptım? iki bölü üçü yazdım. Üzeri üç olmuş oldu. Son olarak dördüncüye baktığım zaman eksi iki, eksi iki, eksi iki ve eksi iki olmak üzere dört defa çarpmanı istiyor. O yüzden eksi iki üzeri dört dedim. Bu şekilde kaldı. Bunların pozitif negatif oldukları durumları daha sonra daha detaylı inceleyeceğiz zaten. Şimdi gençler örnek ikiye geldiğimiz zaman yukarıdaki çarpımları üslü sayı olarak ifade edelim diyor. Şimdi gençler burada sana beş bir tane çarp diyor. Tamam mı? Sadece bir tane beş var. O yüzden ne yapıyorsun? Bu aslında beş üzeri bir demek olacak. Şimdi bu x'ten bir, iki, üç, dört tane olduğu için x üzeri dört dedim. Üçüncüye geldiğim zaman bir, iki, üç, dört tane var. A bölü B'yi dört defa kendiyle çarptığım için A bölü B üzeri dört demiş oldum. Son olarak bir, iki, üç, dört, beş tane y'nin tek tek çarpımını söylüyor. O zaman y üzeri beş diyeceğim. Hemen alttaki alıştırma örneklerini de sana bıraktım. Mutlaka çözüyorsun. Bir diğer videoda görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Bay bay.